Καλημέρα σας. Σε, σου, μου, με. Bunlar cümle içinde hangisini tercih edeceğiz? Çok karıştırılıyor. Karıştıran arkadaşlara, zorluk çeken arkadaşlara bu video onlar için. Ακούω με προσοχή. Με προσοχή dikkatle ya da προσεκτικά olarak da kullanılabilir. Dikkatle dinliyorum. Kimi? Hangisi gelecek buradan? Σε, σου, μου, με. Evet, ακούω dediğine göre σε ακούω, seni dinliyorum. Buradaki ακούω fiili αιτιατική ile kullanıldığı için σε ακούω, seni dikkatle dinliyorum. Μαγειρεύω μόνος hangisi? Evet, μόνος μου. Kendim, tek başıma demek. Μαγειρεύω μόνος μου. Με kullanılmıyor. Μόνος με denmiyor. Burada μαγειρεύω birinci tekil şahısta ve μόνος μου eril çekimlendiğine göre bunu söyleyen erkek. Dişi yani kadın söyleseydi μαγειρεύω μόνη μου olurdu. Bu ayrıntıya da dikkat edelim. Πόσα μολύβια έχεις στην τσάντα? Hangisi? Σε, σου, μου, με. Evet, σου. Neden σου? Çünkü burada έχεις ikinci tekil şahısta. Çantanda. Στην τσάντα σου. Çantanda kaç tane ya da ne kadar μολύβια nötr çoğulda kurşun kalem var. Sahipsin anlamında. Αν boşluk ενοχλήσει κανείς vurguya dikkat. Να boşluk το πεις. Hangisi? Herhangi birisi. Nokta nokta ενοχλήσει bana onu söyle diyeceğiz. İkinci tarafta kopyayı verdim. Evet. Αν σε ενοχλήσει κανείς. Eğer seni herhangi birisi rahatsız edecek olursa, burada ενοχλήσει gelecek zamandaki çekimi, να μου το πεις. Bana onu söyleyesin. Yani onu bana söyleyebilirsin. Eğer birisi seni rahatsız edecek olursa bana onu söyle anlamında burada ενοχλώ fiili αιτιατική ile kullanılıyor. Birisini rahatsız etmek. Δε boşluk ρώτησε τίποτα. Hangisi? Ρωτάω fiili üçüncü tekil şahıs aristos çekimi. Bana hiçbir şey sormadı. Evet. Με ρώτησε. Δε με ρώτησε τίποτα. Ρωτάω fiili αιτιατική ile kullanılır. Yani birisine sormak, birisine bir şey sormak derken Τον, την, burada με. Δεν με ρώτησε τίποτα. Bana hiçbir şey sormadı. Tabii ki de burada σε de olabilir. Sana hiçbir şey sormadı olarak da kullanılabilir. Buradaki önemli ayrıntı mu ya da su değil. Türkçedeki düşündüğümüz zaman. Δε boşluk ενδιαφέρεις πια. Burada ne diyoruz? Evet. Με. Δεν με ενδιαφέρεις πια. Artık beni ilgilendirmiyorsun. Bakın buradaki ενδιαφέρεις benimle ilgilenmiyorsun anlamında değil. Ενδιαφέρει birisini ilgilendirmek. Mesela δεν με ενδιαφέρει πια artık beni ilgilendirmiyor. Burada ikinci tekil şahısta çekimlendiği için δεν με ενδιαφέρεις πια artık beni ilgilendirmiyorsun. Ενδιαφέρομαι ilgilenmek. Oradaki fiil çekiminde ve anlama dikkat. Θέλω να επαναλάβεις αυτό που boşluk είπες νωρίτερα. Burada ne demiş olabiliriz? Θέλω να istiyorum. Neyi? Επαναλάβεις. Tekrarlamanı. Επαναλαμβάνω fiili. Αυτό bunu ki onu είπες söyledin daha önce. Νωρίτερα, νωρίς, νωρίτερα burada zarf halinde. Evet, daha önce bana söylemiş olduğun, yani bana söylediğini tekrar etmeni istiyorum. Tekrarlamanı istiyorum. O halde burası evet μου είπες, bana söyledin. Dolayısıyla με είπες demiyoruz. Χάλασε το παιχνίδι που yine bir boşluk αγόρασα χτες. Bir soru cümlesi, olumlu bir soru cümlesi. Burada ne diyoruz? Evet. Αγόρασα satın almak. Sana dün aldığım, yani sana dün satın aldığım oyuncak bozuldu mu? Χάλασε το παιχνίδι. Bozulan ne? Oyuncak ki onu σου αγόρασα χτες. Birisini almak. Σου αγόρασα χτες. Πίστεψε boşluk hangisi? Evet, πίστεψε με. Bana inan. Με başa olmuyor burada. Emir kiplerinde önce fiilimizi yazıyoruz, sonra nesneyi yazıyoruz. Πίστεψε με. Με πίστεψε olursa o zaman bana inandı olur. Burada bana inan diyoruz. Πίστεψε με. Θα κάνεις όσα boşluk είπαμε. Yine önemli bir cümle. Dikkat etmeniz gerekiyor. Burada όσα αυτά που anlamında. O şekilde de kullanabilir. Θα κάνεις yapacak mısın?
Είπαμε söylemek, biz söyledik. Sana söylediklerimizi, sana söylediğimiz şeyleri yapacak mısın? Dolayısıyla είπαμε, σου είπαμε. Σε είπαμε değil, σου είπαμε. Bu cümleyi şöyle de yazabiliriz. Parantez açıyorum. Θα κάνεις αυτά που είπαμε. Που σου είπαμε. Θα κάνεις αυτά που σου είπαμε. Burada αυτά που yerine όσa'yı yazdık. Θα boşluk πάρω τηλέφωνο σε λίγο. Σε λίγο, buradaki σε seni anlamındaki değil, σε λίγο birazdan demek. Evet, πάρω τηλέφωνο, telefon etmek önemli bir fiildi. Nasıl kullanılıyordu? Evet, αιτιατική. O halde θα σε πάρω τηλέφωνο σε λίγο. Seni birazdan arayacağım. Yani seni birazdan telefonla arayacağım. Σου πάρω demiyoruz. Τηλεφωνώ, telefon etmek fiili kullanılırsa o zaman σου kullanılır. Ama burada παίρνω τηλέφωνο. Hatta günlük kullanımda buradaki τηλέφωνο kelimesi de atılıyor. Θα σε πάρω σε λίγο. Seni birazdan alacağım anlamında değil, seni birazdan arayacağım anlamında da kullanılır. Bu ifadeyi gördüğünüz zaman şaşırmayınız. Θα παντρευτείς. Şimdi buradaki boşluğa ne gelecek? Bu boşluktaki ifadeyi yorumlarda yazmanızı rica ediyorum. Cümlenin anlamı benimle evlenir misin? Λοιπόν, αυτά για σήμερα. Τα λέμε στο επόμενο βιντεάκι. Γεια σας!